Ne güzel, ne güzel bir ağaç yaşam dolu. Tek bir kökten çıkan milyonlarca kolu. Her dalın üstünde bambaşka bir hikaye. Sanki bir bilmece çözelim beraberce. Bak şu. Bak şu daldaki akraban kurbağa Yaşar hem suda hem de karada Ne güzel ne güzel bir dolu akraba Hem yakın hem uzak çeşit çeşit akraba